Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S G K'da işlem yapıldı ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bu sonucu aldığınızda emeklilik talebinizle ilgili işlemin yapıldığı ve sonuçlanmak üzere olduğunu anlamalısınız. Artık son e, duruma geldiğini bizlere belirtiyor. Ve genellikle memurların incelemesi için gönderilen dosyanın e, işleminin yapıldığı anlamına gelmekte. Bunu söyleyelim sizlere. Tabi bu konuda Alo yüz yetmiş arayıp emeklilik talebinizle ilgili durumun hangi aşamada olduğunu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. E, yoğunluk olmadığı zamanlarda e, üç dört hafta içerisinde emeklilik durumunuz e, ne diyelim sonlanacaktır ve yani başlangıç yapılacaktır. E, dosyanızla ilgili durumların e, takibi için S G K'nın resmi internet sitesinde e, kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.